Denizden çıkmam derken şimdi bir kavanozda balıktım. İpleri kesilmiş kuklayım. Üstelik hala hayattayım. Unutmadan söyleyeyim, Alzheimer oldum. Ama benimki biraz farklı. Ben değil, geçmişimdekiler unuttu beni. İşte bu yüzden çok şanslıyım. Ülke değiştirdim, artık Almanya'dayım. Bazen kendime küçük sürprizler yaparım. Yeni bir başlangıç yaptım, yeniden doğdum. Üstelik bu sefer olaya annemi karıştırmadım. Yıkılmadım, ayaktayım ve bunları yatakta yazmaktayım. Son gelişmeleri de Instagram'ımda paylaştım. Çok beğendi görsem bile tanımayacaklarım. Sallarım sosyal medyayı, enginlere sığmam taşarım. Yırtarım pasaportu, ülkeden bile çıkarım. Olmadı üç beş yıl başka memlekette yatarım. Ya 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 şa şa şa, olmaz denilen işler gelir başa. Kuş tüyü yataktan tahliye edilirsin taşa. İyi tarafından bakarım, göbek adım Pollyanna. Burnu sürtsün biraz dediler gıyabımda. Burun küçültme operasyonu geldi bedavaya. Şiir yazmak istedim, bu çıktı. Kırkım Almanya'da çıktı. Hoş buldum Almanya, willkommen. Dilinizi bilmiyorum ama iplerimi bağlamak istiyorum sana. Tanırsan seversin beni, oturum bile verirsin. Sizden biri gibiyim oysa. Hatta Alzheimer Alman bir psikiyatrdır. O muhakkak referans olur bana.